Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Honor of Kings videosu çekiyoruz. Aha bu ne yapıyor lan? He, ne var, bana ne? Şimdi ben bunlara saldırsam mı saldırmasam mı bilemedim arkadaşlar. Normalde saldırabilirim. Kaçışın kaçışın zaten anca. Abi bana ne bunların saldırısından ya? Ben zaten bunlara saldıracağım. Lan bir salın beni.
Arkadaşın mı? Oyuncağın. Eve mi götürecek?
Evet.
Tamam. Evet, götürecek gibi görünüyor bence de.
Lan bir salın. Tabii efendim, anladık. Anladık. Anladık, bir salın ya, saldıracağım adamlara. Bir salın ya. Ne güzel saldıracağım şurada. Ya bir dakika, biz şunlara ben bir saldırayım. Abi ya bırakın bir beni. Arkadaşlar saldırıyoruz bu arada şu anda. Kim yenecek? Onlar yenecek gibi.
Paketi almadın mı anneciğim?
Arkadaşlar hala savaşa devam ediyoruz. Birkaç asker daha yollamalıyım acilen o tarafa doğru. Saldırdım bir daha. Birkaç asker daha yolladım arkadaşlar o tarafa doğru. Bu arada biz şu anda şeye yardım ediyoruz. Dostumuza. Dostumuza yardım ediyoruz şu anda. Bu arada Topaz Show videosu gelmesini isteyenler abone olsun. Bu videoya 50 abone olursak bu 9 hafta içinde 50 abone olursak Topaz Show videosu gelecek.
Böyle kalemize geri dönelim arkadaşlar. Kalemize geri döndük arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna geldik.